Herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Ben Alper Altun. Bugün 198. bölümde birlikteyiz yine canlı yayında. İnteraktif dijital bilgi yarışmamız Çözen Kazanır'da sorulara birazdan geçeceğiz. İlk kez yarışacak olanlar ya da ilk kez bizi izleyenler için yine 1-2 dakika içerisinde kuralları hatırlatıyorum. QR kodu ekranlara geldi. Bu yarışmada sizler izleyicilerimiz İsterseniz hemen şimdi yarışmacı da olabilirsiniz. Canlı yayında canlı canlı yarışıp telefon, tablet ya da bilgisayar üzerinden yarışarak siz de ödül kazanabilirsiniz. Ödül kazanmasanız da heyecanınızı, keyfinizi katlayabilirsiniz. QR kodu okutabilirsiniz telefon ya da tabletle kamera uygulamasını açıp ve ardından da ilk kez yarışacaksanız SMS ya da maille saniyeler içerisinde bir kereye mahsus olarak kayıt işlemini tamamlayıp siz de yarışmacımız olabilirsiniz. TGRT Haber uygulamasını telefonlarınıza indirebilirsiniz. Mobil aplikasyonumuzu uygulama mağazalarından ve oradan da uygulamadan TGRT Haber uygulamasından menüden Çözen Kazanır başlığı en üstte zaten göreceksiniz. Oradan yarışmacı olabilirsiniz QR kodu okutmaya gerek kalmadan. Bilgisayardan da tgrthaber.com'a girebilirsiniz. 3 yol var yani yarışmacı olabilmek için Çözen Kazanır'da. Yarışmacı olduğunuzda az önce söylediğim gibi hem heyecanınızı, keyfinizi daha da artırıyorsunuz hem de aynı zamanda ödüller elde edebiliyorsunuz. İlk 3 en yüksek puanı elde eden ilk 3 yarışmacımıza her akşam hediyelerimiz oluyor. 198 bölümdür. Birinci yarışmacımıza evinizin havasını değiştirecek gümüş suyu halıdan 5000 liralık hediye çeki vereceğiz. Bugün de ikinciye 2000 lira nakit para ödülümüz var. Üçüncüye 1000 lira nakit para ödülümüz olacak ve vedadan hemen önce, programı kapatmadan hemen önce ilk üçü canlı yayında tüm izleyicilerimizle paylaşacağız isimlerini, aldıkları puanları. İlk 10 yine aynı şekilde tgrthaber.com'da ya da uygulamadan bildirim olarak geliyor, paylaşılıyor. İlk 10'a girebilirsiniz veya kaç puan aldığınızı da vedadan hemen sonra ve kaçıncı olduğunuzu tüm yarışmacılar arasında görebilirsiniz yarıştığınız ekranlardan. Instagram, X ve Facebook'tan bizi takip ettiğinizde önemli bir avantaj elde ediyorsunuz. Amaç puan kazanmak, ödüllere ulaşmaksa bir kolaylığımız var. 55 puanlık 13. soruyu bizi sosyal medyadan takip edenler önceden görebiliyorlar. Bakmayı unuttuysanız hemen şimdi hatırlatmış olalım tekrar. Bakabilirsiniz son paylaşımımıza. Takibi almadıysanız bizi takibe alabilirsiniz Instagram, X ve Facebook'tan ve 55 puanlık genelde de zor olan o soruyu şimdiden görebilirsiniz. Bunu da unutmayın diyoruz. Soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Her sorunun süresi 30 saniye ve ne kadar hızlı cevap verirseniz, doğru cevap verirseniz o kadar yüksek puan alıyorsunuz. Yanlış cevap verdiğinizde elenmiyorsunuz. İstediğiniz an yarışmaya dahil olabiliyorsunuz. Puanlar gitgide yükseliyor. En yüksek puanlı sorularımızsa 14. ve 15. yani final sorularımız 250'şerden 500 puan kazanabiliyorsunuz. 15 sorunun 13'ü bilgiye dayalı farklı alanlardan, kategorilerden sorular ama o bahsettiğim yüksek puanlı iki soru tahmine dayalı, cevabını kimsenin bilmediği, o anda öğrendiği sorular. Onların heyecanı, keyfi de bir başka oluyor.
Birazdan sorulara geçeceğiz ama çok kısa bir videomuz var. Şimdi onu izleyelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol, evinizin havasını değiştirecek gümüş suyu halıdan 5000 liralık hediye çeki kazan. İkinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Evet, Çözen Kazanır müdavimleri bu saat diliminde 21 ile 21.30 arasında bilgi seviyelerini daha da artırıyorlar. Hem bilgileniyor hem de eğleniyor, keyifli bir zaman yaşıyorlar. Evlerinde çaylarını bir yandan yudumlarken bir yandan bizleri izliyor ve yarışıyorlar. Bugün spor kategorisinden bir soruyla başlayacağız Çözen Kazanır'ın 198. bölümüne. İşte 10 puanlık ilk sorumuz ekranlarda. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi jimnastiğin bir dalı veya disiplini değildir? A. Hurling, B. Halka, C. Yer hareketleri, D. Ritmik jimnastik. Bunlardan birisi bir jimnastiğin bir dalı veya disiplini değil. Acaba hangisi? Süre hızla akıp gidiyor. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cevap ekranlarınıza geliyor. Birinci sorunun cevabı A şıkkı hurling ve %68 geldi doğru cevap oranı. Normal bir başlangıç yaptık. İyi diyemeyeceğiz ama umarım ikinci soruda daha yüksek bir oran gelir. İkinci sorunun kategorisi ise genel kültür. Puan 15'e çıkıyor. Sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Uzaya giden ilk insan hangi millettendir? A. Rusya, B. Amerika, C. Almanya, D. Japonya. İki ülke arasında inanılmaz bir rekabet vardı o dönem. Onlardan birisi ilk insanı uzaya gönderdi. Acaba bu şıktaki ülkelerden hangisi? Bence yüksek bir oran gelir. Belki %90'ları bile görebiliriz.
Ekranlarınıza geliyor. Doğru cevap Rusya olacaktı. A şıkkı o %59 geldi. Anladığım kadarıyla yanlış cevap veren %41'lik oranın neredeyse tamamı Amerika demiştir diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ismi de Yuri Gagarin'di. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu kez de askerlik diyeceğiz. Kategorimiz bu. Puan 15 puan ve ekranlarınıza geliyor üçüncü soru. Komutanı Kor General olan birlik aşağıdakilerden hangisidir? A. Tugay, B. Alay, C. Ordu, D. Kolordu. Evet, bugün 60'larla 50'lerle başladık. Bu soru da en azından kadın seyircilerimizi zorlayacaktır. Erkeklerin de bir bölümünü. Evet, üçüncü sorunun cevabı ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler. Kolordu olacaktı. %75'e çıktık bu kez de doğru cevap oranında. Geçiyoruz dördüncü soruya. Bu arada QR kodu ekranlarda durmaya devam ediyor. Geç kaldım diye düşünmeyin. Hemen şimdi yarışmacı olabilirsiniz. Düşük puanlı sorularla başladık. Puanlar gitgide artıyor. Bundan sonra çıkacak soruların puanlarıyla ödüllere ulaşabilirsiniz. Geç kalmış değilsiniz yani yarışmak için. Genel bilgi kategorisinden bir soru. Bu kez puanımız 25'e çıkıyor. İşte dördüncü soru. Kedi gözü aşağıdakilerden hangisinin bir türüdür? A. Bitki, B. Kuş, C. Değerli taş, D. Balık. Yarışmacı olanlar ödül de elde edebiliyorlar. 5000 liralık hediye çekimiz var. 2000 liralık ve 1000 liralık nakit para ödüllerimiz var. Süre işliyor. Son 5 saniye yine. Evet, dördüncü sorunun cevabı ekranlarınıza hemen geliyor. Sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Değerli taş olacaktı cevabımız C şıkkı, %65 geldi bu kez de doğru cevap oranı. Neyse ki 50'nin altına şu ana kadar hiç düşmedik. Umarım bundan sonra da düşmeyiz. Beşinci soruya geçeceğiz. Bu kez de mutfak diyeceğiz. Yine 25 puan değerinde bir soru. Beşinci soru ekranlara geliyor. Kuru fasulye haşlandıktan sonra soğan, sumak ve maydanoz eklenip limon, sirke ve yağla servis edilen yemek hangisidir? A. Humus, B. Piyaz, C. Pilaki, D. Tarator. Benim de çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Son 5 saniye.
Ve süre bitiyor. Beşinci sorunun cevabı yüksek bir oran gelecek mi bakalım. Piyaz olacaktı. B şıkkı %80 geldi. Şu ana kadarki soruların en yüksek oranı, doğru cevap oranı %80. 5 soru geride kaldı bile. Az önce söylediğim gibi daha 10 sorumuz var. Hala yarışmacı olabilirsiniz. QR kodu telefon ya da tablette okutabilirsiniz. Bu şekilde yarışmacı olabilirsiniz. TGRT Haber uygulamasını indirdiyseniz telefonunuza hem gündemi takip edebilir uygulamadan hem de Çözen Kazanır'da QR kodu okutmaya gerek kalmadan çok kolay ve hızlı bir şekilde yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan tgrthaber.com'a girip yarışabilirsiniz. Sosyal medyayı da hatırlatayım hemen 6. soruya geçmeden. Sosyal medya sorumuz 13. sorumuz günün Joker sorusu başlığıyla sosyal medya hesaplarımızda paylaşıldı çoktan, her akşam olduğu gibi. Unuttuysanız bizi takip ettiğiniz halde mutlaka o paylaşıma da vakit varken bakın, o soruyu görün ve 55 puanlık fırsatı kaçırmayın diyoruz. Bu arada Instagram adresimiz Çözen Kazanır. Benim kişisel Instagram adresim Alper Altun. Reels olarak videoyu, soruyu görebilirsiniz diyoruz. 6. soruya geçiyoruz. Plaka numaraları kategorisinden bir soru. Çok sık karşılaşmadığımız bir soru. 30 puan değerinde. İşte sorumuz ekranlarınıza geliyor. Sinop'un plaka kodu hangisidir? A58, B55, C57, D59. Kendi adıma ben Sinop'un plaka numarasını, kodunu bilmiyordum ama diğer 3 kodu hatırlıyorum. Eleme yöntemiyle doğru cevaba ulaştım. Aranızdan bazıları da bu şekilde belki ulaşabilir doğru yanıta. Zaman doldu. 6. sorunun cevabı ekranlarınıza geliyor. 57 olacaktı. %77 geldi. Doğru cevap oranı. Gayet güzel gidiyoruz. 7. soruya geçeceğiz. %77'lik orandan sonra tarih diyeceğiz. 30 puanlık sorumuzda Çözen Kazanır'a devam edeceğiz. Helenistik çağı açan ve çağ açan kral olarak nitelenen Makedonya kralı kimdir? A. Sezar, B. Büyük İskender, C. Romen Diyojen, D. 1. Konstantin. Güzel bir tarih sorusu. Bugün en fazla %80'i gördük. Bakalım 7. soruda bunu aşabilecek miyiz? Yarışmanın yarısını da neredeyse geride bırakmak üzereyiz. Cevap ekranlarınıza geliyor. Büyük İskender olacaktı. %70 geldi 7. soruda doğru cevap oranı. İyi gidiyoruz diyebiliriz. Çok iyi olmasa da 8. soruya geçelim şimdi de. Hukuk diyeceğiz bu kez de. 35 puanlık sorumuz ekranlarınıza geliyor. Yasama meclislerinin kendi iç çalışmalarını düzenlemek amacıyla koydukları kurallara ne denir? A. Genelge, B. Yönetmelik, C. İç tüzük, D. Sirküler.
Kendi iç çalışmalarını düzenlemek amacıyla. Aslında sorunun içinde cevap gizli gibi. Son saniyeler. Evet, süre bitti. Cevap ekranlarda iç tüzük olacaktı. %76 geldi bu kez de doğru cevap oranı. Bugün hiç 90'ları göremedik. Bakalım bundan sonra görebilecek miyiz? 9. soruda belki olur. Kategori bu kez hava durumu, iklim ve hava durumu. Puan 35. Çözen Kazanır 9. soruyla sürüyor. Aşağıdakilerden hangisi bir rüzgar türü değildir? A. Halize, B. Muson, C. Siroko, D. Kümülüs. Bunlardan üçü bir rüzgar türü, biri ise değil. Olmayan, yine yanlış hatırlamıyorsam bir bulut türü. Acaba hangi şıktan bahsediyoruz? Son 3, 2, 1, 0. Evet, 9. sorunun cevabı kümülüs olacaktı. D şıkkı. İlk kez %50'nin altına düştük bugün. %47'ye %53 geldi bu kez de doğru ve yanlış cevap oranları. 10. soruyu okuyacağım şimdi de. Oyun ve eğlence kategorisinden puan 40'a çıkıyor. Soru ekranlara geliyor. Tavlada 3-3 atılan zara ne ad verilir? A. Düse, B. Sebai dü, C. Düşeş, D. Şeşidü. Yapımcımız Anıl Yılmaz tavlayı seviyor anladığım kadarıyla. Şimdiye kadar bayağı bir soru çıktı. Güzel, yine genel kültürümüzü artırdığımız oyun ve eğlence alanından güzel bir soru. Ama bilmesi zor olabilir. Benim gibi tavladan anlamayanlar için. Bakalım oran ne gelecek? Ekranlara yansıyor. Düz S olacaktı. %61'i doğru cevap verdi yarışmacılarımızın, %39'u yanlış cevap verdi. 10 soru geride kaldı sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. 5 sorumuz daha var. Hala şimdi de şu anda da yarışmacı olabilirsiniz diye sizi teşvik ediyorum. Çünkü kalan 5 soruda 640 puan kazanabilir ve ödüllere ulaşabilirsiniz. Yarışmak için, yarışmacı olmak için cidden hala geç kalmış değilsiniz. Çünkü 640 puan kazanmak söz konusu. Ama 13. soruya çok az bir zaman kaldı. Bunu kaçırabilirsiniz. Çok az saniyeler belki de kaldı. O yüzden hala vakit varken bizi mutlaka Instagram, X ve Facebook'tan takip edip son paylaşımımıza bakın. 13. soruyu, 55 puanlık soruyu şimdiden görün. Ekrana geldiğinde 55 puanı, tam puanı daha ilk saniyede doğru cevap vererek kazanın diyoruz. 11. soruya geçiyoruz. Genel kültür kategorisinden bir soru gelecek bu kez ekranlara. Üstelik de 40 puan değerinde. İşte sorumuz.
Karagöz oyununda çalınan düdüğe ne ad verilir? A. Çakır, B. Rastika, C. Nareke, D. Hüt hüt. Bence bugünün en zor sorusu bu. %50'nin altında kalma ihtimali çok yüksek diyorum. Bakalım nasıl bir oran gelecek? 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım o düdüğün adı neymiş? 11. soru Nareke olacaktı. %44 geldi. Doğru cevap oranı C şıkkıydı. %50'nin altında kaldık. 12. soruya geçelim. Bu kez de genel bilgi kategorisinden bir soru. Puan 45'e çıkıyor. Çözen Kazanır 12. soruyla devam ediyor. Yılın kaç ayında 31 gün vardır? A 9, B 8, C 6, D 7. Ocak 31 ile başlıyor. Şubat ya 28 ya 29. 4 yılda bir 29. Mart yine 31. Nisan 30. Mayıs 31. Zaman doldu. Bakalım doğru cevap oranı ne gelecek? Evet, 7 ayı ve %62 geldi doğru cevap oranı. Evet sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, geliyoruz sosyal medya sorumuza. Günün Joker sorusu başlığıyla paylaştık sosyal medya hesaplarımızda Instagram, X ve Facebook'ta. Ve dediğim gibi sabırsızlananları görür gibiyim. İlk saniyede soru ekrana gelir gelmez doğru cevabı işaretleyecekler. Bizi takip edenler tam puan 55 puanı hanelerine yazdıracaklar. Daha fazla bekletmeyelim onları. Genel kültür kategorisinden 55 puanlık sorumuzu da ekranlarınıza getirelim. Ulu Önder Atatürk'ün eşi Latife Hanım'ın soyadı nedir? A. Uşaklıgil, B. Ürgüplü, C. Hanzade, D. İlhanlı. Dediğim gibi Instagram'da hem benim hesabımda hem Çözen Kazanır hesabında videomuzu, bu soruyu gündüz okumuştum ben. Video olarak kaydetmiştik. Görebilirdiniz ya da gördüler bizi takip edenler. İşte cevap ekranlarınıza geliyor. Uşaklıgil olacaktı ve oranda %87 geldi.
14 ve 15. sorulara geçiyoruz. Final sorularımıza 250 artı 250, 500 puan kazanabileceğiniz sorular bunlar. Ve bugün önümde çekirdek görüyorum. Bunu tartacağız. Kaç gram olduğunu, kasenin içindeki çekirdeğin kaç gram olduğunu tam olarak bilenler 250 puan kazanabilecekler. Ödüle ulaşmak için gerçekten çok önemli puanlar bunlar. Ve ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi tartımız hazır. Hemen çalıştırıyoruz. Kasemizi koyup darasını alıyoruz, sıfırlıyoruz. Kartla kapatalım ve çekirdekleri kaseye doldurmaya başlayalım. Hafif bir malzeme olduğunu hatırlatalım. Bakalım kaç gram çıkacak? Merakla şimdiden bekliyorum ben. 30 saniye sonra hep birlikte öğreneceğiz. Soru ekranlarda kasede kaç gram çekirdek vardır? 23 diyor Anıl Yılmaz. 14 diyor İhsan Yaşar, neredeyse yarısı. Arasını bulayım dedi Orkun da. Orkun Özcan 19 dedi. Ben de 16 diyeyim. Bursa diyelim bakalım. Merakla bekliyoruz. Onlar mı, 20'ler mi acaba? 30'ları bulmayacağı kesin gibi. Hafif gerçekten. Ekranlara geliyor. 17 çıktı, Çanakkale çıktı. Selamlar oraya da. 17'ymiş. 16 demiştim, kıl payı kaçırdım. Peki, o zaman bir ihtimal daha var. 250 puan kazanmak için şekerli leblebi kaç adet olduğunu bu kez bulmaya çalışacağız. Yine 250 puan kazanabilmek için. Ve arkadaşlarım Zoom'la da hemen şekerli leblebilerden bir miktar dolduruyorum. Peki soru ekranlara geliyor. Soru ekranlarda kasede kaç adet şekerli leblebi vardır? 18 İhsan Yaşar, 20 Anıl Yılmaz, 22 evet Orkun Özcan, 21 Elif. Ben de o zaman 19 diyeyim. 18'den başlayıp 22'ye kadar çıkmış olalım aralıksız. Leblebi, şekerli leblebi sonuçta 19 Çorum diyeyim dedim. Bakalım ne gelecek? Canlı yayında hep birlikte öğreneceğiz sorunun cevabını. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 18'den başladık, 22'ye kadar çıktık ama 23'müş doğru cevap. 23 diyenler 250 puan kazandılar. Tebrikler. Kaç kişinin doğru cevap verdiğini bu son iki soruya söyleyeceğim birazdan, öğrendikten hemen sonra. Ve birinci, ikinci ve üçüncü ödülleri kazananları açıklayacağım. Az sonra tekrar burada buluşalım.
Çözen Kazanır'ın 198. bölümünün kazananları alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler. İşte ekranlarda İmam Bey 803 puanla birinci oldu. Evinizin havasını değiştirecek gümüş suyu halıdan 5000 liralık hediye çekini kazandı. Hasan Temizbaş ikinci oldu. 2000 lira nakit para ödülünü kazandı. Esma Nazlı üçüncü oldu. 1000 lira nakit para ödülünü kazandı. Bu arada 1143 kişi 14. soruya doğru cevap vermeyi başardı. 15. soruya ise 877 kişi doğru cevap verdi. Tebrikler diyoruz, teşekkür ediyoruz, noktalıyoruz. Ben Alper Altun. Yarın akşam da saatler tam 21'i gösterdiğinde her zaman olduğu gibi yine TGRT Haber ve TGRT EU ekranlarında, telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarında buluşalım diyorum. TGRT Haber uygulamasını indirmeyi, Instagram, X ve Facebook'tan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi akşamlar.